Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Zelenski'nin danışmanından barış anlaşmasının tarihiyle ilgili açıklama geldi. Rusya'nın Ukrayna işgali 20. güne girerken sahadan gelen bilgiler Rus birliklerin ciddi kayıplar verdiği ve ilerlemekte zorlandığı yönünde. Can kaybının hızla arttığı çatışmalara dair Ukrayna hükümetinden dikkat çeken bir açıklama geldi. Devlet Başkanlığı danışmanı Oleksiy Arestovich, Rus ordusunun hızla güç kaybettiğini ve Rusya'nın pes etmesiyle savaşın yakın zamanda bitmesini beklediğini söyledi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin danışmanlarından Oleksiy Arestovich, Rusya'nın elindeki askeri kaynakların çok hızlı bir şekilde azaldığını ve savaşın kısa zamanda bitmesini beklediğini söyledi. Ukraynalı yetkili dün yaptığı açıklamada bence Mayıs sonrasına sarkmaz. En geç Mayıs başında bir barış anlaşması imzalamış oluruz ifadelerini kullandı. Savaşın iki olası sonucuna değinen Arestovich, ya bir iki hafta içinde hızla imzalanan bir barış anlaşması olur ve Rusya askerlerini geri çeker ya da örneğin Suriyelileri toplamaya yönelik bir girişimi olur ve biz onları da ezince Nisan ortası ya da sonu gibi bir anlaşmaya varılır diye konuştu.